Dostlarım merhabalar. Bugün Shiba Coin ne durumda, Shiba Coin neler yapacak, bunların hepsine bakalım dostlarım. Öncelikle Shiba Coin'in analizini yapalım, bir grafiğe bakalım. Shiba Coin ne durumda? 4 saatliğine bakalım, haftalık grafiğine bakalım. İki tane Shiba Coin'in kanalı var dostlarım, onlara bakacağız. Ve bugün Shiba Coin Webal'a girecek mi, Robinhood'a girecek mi? Farklı farklı haberlerimiz var bugün. Gerçekten de çok güzel haberler var dostlarım. Öncelikle Shiba Coin'in şöyle bir analizine bakacak olursanız dostlarım, bu mesela çizgiler, iki tane de kanalımız var dostlarım. Sürekli sürekli aynı hareketli ortalamayı gösterdiğini, aynı fake atışlarını gösterdiğini buradan görebiliriz dostlarım. Her zaman aynı hata zaten sürekli sürekli yapıyor. Yani şuradan mesela bakacak olursak, şuraya bakacak olursak, şuradakiler falan her zaman aynı hata dostlarım yapıyor haftalık mesela. Aynı şekilde haftalıkta da 4 saatlikte de aynı grafiği, aynı böyle çizgileri izliyor arkadaşlar. Dediğim gibi 700 bandında 4 saatte mesela kapatmadığı sürece, mesela şurayı aşmadığımız sürece arkadaşlar, yani sürekli sürekli aynı şeyler, yani bir pürüz yok. Destek çizgilerimiz de bu arkadaşlar dediğimiz gibi. Yani destek çizgiye geldi, dokundu, geri çekti mesela burada sürekli sürekli aynı şeyler de oluyor. Birazdan haftalığa bakacağız. Aynı şekilde burada da yaşanmış. Ondan sonra burada tekrardan yükselmiş. Aynı şekilde burada da bekliyorum arkadaşlar. Ne olur mesela buraya gelir gelir. Mesela o olmazsa bile tekrardan böyle gelir, böyle yükselir ama tekrardan oraya gelecek arkadaşlar. Çünkü haftalıkta da 4 saatlikte de aynı şeyi izliyor. Mesela bu bandı mesela aşmışız arkadaşlar. Artık bu kanalı kapatmışız. Yani tekrardan buralara böyle çıkacağız. Bu hafta ne olacak arkadaşlar? Hemen ondan bahsedeyim mesela. Bakın aynı şekilde böyle yükseleceğiz ya arkadaşlar. Mesela bu grafikte şöyle ilerledik diyelim, böyle ilerledik diyelim arkadaşlar. Tekrardan geldik 940, 950 seviyelerine geldik arkadaşlar. Yani her zaman zaten 940 seviyelerine geliyoruz. 950'yi de zorlamasını bekliyoruz. Ama her zaman da 940, 950'yi zorluyor. Ama bizim direnç noktamız 989, oraya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yataya bağlayıp bağlayıp geri çekiliyor. Şimdi 4 saatlik grafikte böyle gözüküyor ama arkadaşlar bakın şöyle baktığımız zaman mesela buradaki kanallar arkadaşlar sürekli sürekli buradan çekilip buraya doğru düşüyor arkadaşlar. Her zaman bunu inceliyor. Çünkü 940'ı 900 yani 50'yi geçemediği sürece ve 989'u kıramadığı sürece yani 1-0'ı atacağımız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü o 989 direnci bizim için çok önemli. Şimdi oraya geldiğimiz zaman da şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Mesela geldik buraya, 989'u kırdı. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar, buradan 989'u buradan kırdı mesela. Tekrardan böyle yükselecek, 1000 seviyelerine gelecek. 1000 seviyelerine geldiği zaman da 1 trilyondan fazla bir satış var. Yani bu satışın olması aslında bir nevi böyle arzımızı da düşürüyor alım satımlar gerçekleştiği için. Hem bunlar olduktan sonra hem piyasaya güven verecek. Birazdan da bahsettiğimiz haberler Webal'la Robinhood'la alakalı olacak arkadaşlar ve daha fazla haberlerden de bahsedeceğiz ama mesela Webal'a girdiğimiz zaman mesela ADA Webal'a girmişti, ona da bakacağız arkadaşlar birazdan. ADA mesela ne oldu? Direkt yükseliş gösterdi. Bizim de aynı şekilde arkadaşlar, yani bu 989'u onunla birlikte kırarsak gerçekten de aynı şekilde aynı ivmeyi bizim de göstereceğimizi düşünüyorum arkadaşlar.
Mesela Shiba Coin'i şöyle bir inceleyecek olursak arkadaşlar şu an 6 sıfırımız mevcut. 64.84. Şu an gerçekten de güzel bir ilerleme sarf ediyoruz arkadaşlar. Yani yeni yeni haberler, yeni şeyler olduğu sürece Shiba Coin bu yükselmeyle devam edecek arkadaşlar. 4 saatlik haftalık grafikte de aynı ilerlediğini görebiliriz oradan. Mesela bu piyasa değerimiz arkadaşlar Certik'te farklı, yani diğer borsalarda farklı gözüküyor. CMC'de farklı gözüküyor. 2.7 milyarlık bir piyasa değerimiz var arkadaşlar. Yani bu dolaşımdaki arzımızı kırmamız için dolaşandaki tedariği bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları da mesela ne yapacağız? XSHIB yardımıyla mesela 50 milyon XSHIB olduğu zaman 50 milyonda bu arzımızın düşmesine sebep oluyor. Zaten alım ve satımlardan arzımızın düşmesine bir piyasa değerinin eklenmesini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü arzımız ne kadar düşerse piyasa değeri de o kadar artacak. Mesela bu yakımlardan falan da bahsedeceğiz. Ne demişti mesela geliştiricileri? Geliştiriciler de bu arada sürekli sürekli çalışıyor. Mesela NFT işlemlerinden falan bahsedeceğiz. Onunla ilgili de bir yakım olacak arkadaşlar. Mesela CMC'de ne demiştik? 2.6 idi. Burada da 3.3 gözüküyor arkadaşlar. Yani piyasa değeriyle dolaşımdaki arzımız gerçekten de farklı gösteriyor. Mesela bakın burada 27 Ağustos 27 Ağustos'ta böyle gözüküyor arkadaşlar. Yani bu çizgi de bizim için gerçekten de önemli bir güvenlik, bir imza toplanması ve bu çizgilerin zamanla da yükselmesi bizim için çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Swap işlemleri de bizim için gerçekten de çok önemli. Mesela bu sıralama 3-4 olsa bizim için yani ne gibi artıları olacak? Yani swap işlemlerinde daha güzel yerlere geleceğimizin anlamına geliyor. Yani piyasa değerinin bir nevi artması ve piyasaya da güven veriyor zaten arkadaşlar. Şu güvenlik işlemlerini bir halledersek gerçekten de swap işlemlerinden daha güzel şeyleri olacağını ben inanıyorum. Zaten Skynet Shibarium'dan bahsetmiştik. 2024'e kadar yapılacak. Bu işlemler olduğu zaman da yakın zamanda da güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Mesela Webal ne yapmıştı arkadaşlar? Bir tane tweet atmıştı. Tweet'in altına da Shiba yatırımcıları, Shiba holder'lar dolu yorum yapmıştı Shiba ile ilgili, artık Shiba Webal'a girsin diyerekten. Yani bunun çağrısını duyarak arkadaşlar Webal da aslında şöyle bir çağrıda bulunmuştu. Yeni böyle kripto paralar arıyoruz. Yani mesela ne oldu? ADA. Mesela girdi, direkt yükseliş sağladı. Mesela Dogecoin, aynı şekilde Ethereum. Aynı şekilde Webal'da şu an test aşamasında, test aşamasını mesela geçtiğimiz zaman hem borsanın hem yatırımcılarından böyle ekstra piyasa değeri gelecek arkadaşlar. Eğer ki 989 direncinde tabii ki kırarsak bizim için güzel şeyler olacak. Mesela 1-0'a attığımız zaman hem yatırımcılar açısından hem de borsalar açısından hem güvenlik hem imzalar açısından daha güzel şeyler olacak arkadaşlar. Mesela Webal'a girdik diyelim arkadaşlar. Onun bir güveni verilecek mesela 1-0'a attık. Ondan sonra ne olacak? Buradaki imzalar tekrardan toparlanacak. Mesela burada 179 binlik bir imza toplamış. Hedefimiz de 200 bin. Robinhood'da gerçekten çok büyük bir borsa arkadaşlar. Hacmi yüksek olan bir borsa. Buraya da girirsek bizim için gerçekten de güzel şeyler olacak. Neden sürekli güzel şeyler olacak diyorum arkadaşlar? Çünkü 989 direncini ben de dahil, yatırımcılar da dahil acilen kırılması tarafındayız. Çünkü 90 bandı bile 1-0 atma yolunda gideceğimizi anlamına geldiği için bizim için bir güven veriyor dostlarım. Mesela burada CMC'nin grafiğine bakalım arkadaşlar. Her zaman aynı ortalama, her zaman aynı grafik, her zaman aynı kanalları görebiliriz arkadaşlar burada. Aynı şekilde burayı mesela kırmaya çalışmış, kıramamış. Çünkü burası 70 bandı arkadaşlar. Burayı kırarsa mesela orada 4 saat kalırsa bizim için çok güzel olacak. Gece denemiş burada ama yapamamış. Her zaman zaten yatay yönlü bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tekrardan böyle bir seviyelere geleceğine ben inanıyorum. Tekrardan o yükselişi sarf edecek. Eğer ki 940'ı 950'yi kırarsa 989'a geleceğini düşünüyorum zaten. Shiba Inu Coin 0.01 dolara ulaşana kadar yakma planını açıkladı. Şimdi bu yakım planı nedir? Nasıl açıklamışlar? Ne zaman olacak? Onlara bakacağız arkadaşlar. Bir de 24 saat içinde %2 ile %4 oranında bir düşüş yaşadık. Yani bu düşüşümüz tekrardan yaşanacak mı? Onlara bakalım arkadaşlar. Yakından falan da bahsedelim ama şimdi yakım olacak mı olmayacak mı? Şunu okuyalım arkadaşlar. Bizim için bu daha önemli. Şimdi görüyorsunuz Bitcoin'de %2,5 ve Ethereum'da neredeyse %5'lik düşüşe rağmen Dogecoin ve Shiba Inu hala haftalık karı yansıtıyor. Hepimiz Shib'in Ethereum tabanlı bir ERC20 belirteci olduğunu biliyoruz ve son birkaç gün içinde piyasada bulunan diğer kripto para birimlerine göre daha iyi performans gösteriyor. Şimdi dostlarım asıl önemli olan burası. Şimdi sadece bu değil, şu anda yaklaşık 63 binlik SHIB sahibimiz var ve her gün binlerce yatırımcı ekliyoruz. Bu da topluluğu her gün daha güçlü kılıyor. Şimdi o kadar holders'ı artıyor ama bu bizim için iyi mi kötü mü ondan da bahsediyor arkadaşlar. Shiba Inu jeton yolculuğuna 2020 yılının Ağustos ayına başladı. Shiba Inu Japonya'da bir av köpeği türüdür. Çok az şey bunun bir tartışma konusu olacağını bilmiyordu. Piyasada yeni olmasına rağmen şimdiden Doge piyasalarını ele geçirdi. Shiba'nın Doge katili olarak adlandırdığı söyleniliyor. Çünkü beyaz sayfalara göre 1 dolara geçmeden Dogecoin'den daha iyi performans gösterdiğini iddia ediyor. Shiba Inu'nun Ethereum altyapısıyla olması arkadaşlar. Bir de Shiba Inu'nun kendi ekosistemiyle geliştirilmesi, kendi merkeziyetini kurması Shibarium'la birlikte bu bizim için gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ama şu an yakımdan falan da bahsedelim. Bizim için yakım da önemli. Madeni para piyasa değeri ile son birkaç ayda rapor edilen en çok aranan kripto para birimlerinden biridir. Zaten popülerliğimizi gün geçtikçe arttırıyoruz arkadaşlar ama Shiba Inu ekosisteminde geliştirilmiş merkezi olmayan kendiliğinden topluluk oluşturma deneyidir. Yatırımcılar arasında çok fazla dikkat çekmesi ve yükselen bir seçim olması nedeniyle kripto para piyasasının sezonunu lezzetli haline getirdi. Geldik şimdi yakım işlemi olacak mı olmayacak mı arkadaşlar? Şimdi diyor ki bu yüzden ilk NFT projelerimizden yanıyorlar. Bu yüzden çok önemli ki ikinci önemli neden aktif geliştirici topluluğudur. Başlangıçta Shiba Inu'nun kendi merkezi olmayan kripto borsası olan Shiba Swap. Şimdi Shiba Swap'ın bize gün geçtikçe daha fazla yararı olacak arkadaşlar. Bu hemen olmayacak. Tabi 6 ay ya da 1 yıl sonra olacak ya da bu yıl sonu olacak arkadaşlar. Şimdi bonus almak için jetonları stake edilebilir veya gömebilir. Ardından geliştirilen Shiba Swap'ta daha fazla token ailesini tanıtacak olan kendi blok zincirlerini duyurdular. Dostlarım benim düşüncem Shibarium'un ve Skynet'in gün geçtikçe böyle daha fazla yaygın hale gelip daha güzel, daha önemli gelişmeler yapacağını düşünüyorum. Çünkü 2024'e kadar basımları falan daha güzel etkileyecek. Ekstradan mesela bu borsalara girdiğimiz zaman hem bir piyasa değeri olacak hem de güzel bir fiyat düzeltmesi olacağını düşünüyorum. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.